Merhabalar, bugünkü aracımız Mercedes R iki yüz otuz iki bin altı model. Aracımıza Pioneer S P H D A iki yüz elli D A B modelimizi entegre ettik. Bu araçla ilgili önemli konular var. İlk önce ondan bahsedeyim. Araç iki bin dört ve aşağısı modellerde şu gördüğünüz gri alan şöyle uzadığı için burada ilgili alanda bir kesme oluyor. iki bin altı ve yukarı modellerde böyle bir kesme işlemine gerek kalmadan ilgili çerçeveyle cihaz şu gördüğünüz alana orijinal C D radyo çıktıktan sonra oturuyor. Bu araçların özel bir M O S sistemi var. E, Bose, Bose amfi var. Özel bir amfisi var fiber altyapıyla. Onu maalesef çözecek bir aparatımız yok. O yüzden bypass edip Sony'nin dört kanal hibrit boyutlarda, küçük boyutlarda bir amfimiz var. Onu uyguladık. Böylelikle araçtaki var olan ses düzeyini kaybı olmadan hardta attırarak bir ses sistemini korumuş olduk. Bir önemli konular da direksiyon kumandalarının çalışması. Ses açma, kapama sorunsuz çalışıyor. Şöyle fiziği üzerinden gördüğünüz gibi kanallı geçişlerde çalışıyor. Kanal geçişler çalışırken cihazın setup, aracın setup menüsünde ilgili alanda arkadaşımız göstersin. Audio kısmında kalması lazım ki sorunsuz bir şekilde kanal geçişleri çalışsın. Böylelikle aracımızdaki e, amfi durumunu dediğimiz gibi ilave bir parçayla amfisinin bulunduğu ses sistemi koruyarak bir amfi eklemesi yaptık. Direksiyon kumandalar sorunsuz çalışıyor. iki bin altı e, sonrası bir model olduğu için burada kesme işlemi baş olmadan cihaz entegre oldu. iki bin altı, iki bin beş ve altı modellerde ilgili alanda bir kesme işlemi oluyor. Böylelikle montajımız tamamlandı. Cihaz S P H iki yüz elli D A B modelimiz Apple CarPlay ve Android Auto destekli. Kablo üzerinden çalışıyor. U S B kolçak içerisine aldık. Böyle bu şekilde kabloyla bağlı olması lazım. Cihazımızda Android Auto da var. Onu gösteremiyorum şu anda. Weblink göstereceğim. Weblink ne işe yarıyor? Birçok videomuzda bahsetmeye başladım artık. Akıllı telefonlardan YouTube ve benzeri uygulamalara erişim sağlamak için bir uygulama.
Behind, don't put your love behind.